Herkese merhabalar arkadaşlar. Kokopelli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle bscscan üzerinden cüzdan hareketleri, transaction incelemeye göz atacağız. Telegram kanalımızda sıkça gelen sorulara istinaden genel bilgiler paylaşacağız. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Bscscan ya da bscscan sitesine gidiyoruz. Bu yapacağımız adımlar Etherscan, Solscan ya da diğer networklerde de aynı mantığı kullanacağız. Bu siteye girdiğimizde arkadaşlar şu üst tarafta Binance Smart Chain Explorer yazıyor. Burada cüzdan adresi, transaction hash ya da blok numarası ya da bir token'in adresini yapıştırdığımızda bütün detaylara ulaşabiliyor. Şöyle bir göz atalım. Sitede son yapılan işlemleri, ondan sonra ağdaki yoğunluğu, işte BNB'nin fiyatını, market cap'ini falan, aktif validatörleri falan her şeyi görebiliyoruz. Son gerçekleşen bloğu falan. Burada inceleyebiliyoruz. Biz cüzdan inceleme ve yapılan transaction'ların gerçekleşip gerçekleşmediğini kontrol edeceğiz. Örnek olarak arkadaşlar ben rastgele bir tane cüzdan buldum. Şu cüzdanı kopyalıyorum. Gelip buraya yapıştırdım. Bu cüzdanda arkadaşlar şu an 0.02 BNB varmış. İşte toplam değeri 9 dolar. Yanında BNB'nin şu anki fiyatı yazıyor. Token yazan kısımda arkadaşlar şuraya bastığınız zaman cüzdanındaki toplam varlıkların hepsini görebiliyorsunuz. İşte ADA varmış 1 dolarlık falan. Şu aşağıda gördüğünüz tokenların çoğu daha önce konuşmuştuk. ZP falan bir şeyler yazıyor. Bunlar scam. Bunlarla hiçbir şekilde etkileşime geçmiyoruz. Şimdi bu rastgele seçtiğimiz cüzdanı bir inceleyelim. En son hangi işlemleri gerçekleştirmiş?
Şimdi arkadaşlar, cüzdanı isterseniz şuradan BscScan'den, yani BscScan'den cüzdanları isim falan da verebiliyorsunuz. Oralarla çok uğraşmayacağım. Bakın şu aşağı tarafta transaction yazan kısımda cüzdanın son yaptığı bütün hareketleri görebiliyorsunuz. Transaction hash yazan kısım bu işte gerçekleşen işlemin numarası, metot ne yaptığı ile ilgili blok numarası yazıyor. Kaç dakika önce, kaç saat önce yapıldığını şuradan görüyoruz. Bu cüzdandan from yazıyor. Bu cüzdandan, bu incelediğimiz cüzdandan nereye hangi işlemin yapıldığını görüyoruz. Şurada da yapılan işlemin değeri BNB ile işlem yapıldığı zaman burada işte bir değer yazar ama BNB dışında işlemlerde 0 BNB olarak görünür. Mesela şurada BNB ile bir şeyler swap yapmış, bir şey almış. Örnek olarak inceleyelim. Mesela 6 dakika önce şuraya basıyorum. 6 dakika önce arkadaşlar bu cüzdan ne yapmış bu cüzdan? Bu cüzdan PancakeSwap AutoCake havuzuna kek yatırmış. Bakın from yazıyor. Bu cüzdanı incelediğimiz cüzdanın adresi. Contract işte PancakeSwap AutoCake yazıyor burada. Bu cüzdandan çıkan AutoCake'i koyduğu cake'leri görebiliyoruz. Şurada fee, ne kadar fee ödediğini görebiliyoruz. Şu aşağıda isterseniz detaylara bakabiliyorsunuz. Ne kadar gaz limit, işte kaç GW'yi ödediğini falan da görebiliyorsunuz. Bu işlemden önce gerçekleştirmeye çalıştığı, bakın hemen yanında kırmızı ünlem işareti gibi bir şey var. Error, yani gerçekleşmediğini bildiriyor bize. Muhtemelen bakalım şöyle, evet, bu oraya stake etmeye çalışmış, gerçekleşmemiş. Her seferinde denemiş. Şurada baktığınız zaman da bakın gerçekleşmediğini görebiliyorsunuz. Hemen gerçekleşmeyen işlemin içine girip bakalım. İşlem gerçekleşmediğinde arkadaşlar şöyle uyarı verir. Bakın siz de bir işlem gerçekleştirdiğiniz zaman işte cüzdana geldi mi gelmedi mi falan bunları beklemek yerine direkt BscScan'den kontrol edebilirsiniz.
Az önce konuştuğumuz gibi burada metot yazıyor. Yani bu cüzdan ne yapmış, işte bir şey alıp mı satmış, bir yere depozitte mi bulunmuş, onları görebiliyoruz. Mesela şuna bakalım. Şurada bir şey almış, swap etmiş. Bakalım. Sayfaya geldiğimizde en üstte gördüğünüz gibi yine transaction hash yazıyor. İşlemin numarası gibi düşünelim. Yeşil gerçekleştiğini söylüyor bize işlemin. Şurada blok numarası yazıyor. Ne zaman yaptığını, işte 74 gün önce yapmış bu işlemi. From yani bizim şu an incelediğimiz cüzdan numarası. E, işlemin nerede gerçekleştiği, ne yapmış? PancakeSwap'ta görünüyor. Evet. BNB verip Sil Finans almış. Toplam 0.61 BNB'lik yani 283 dolarlık bir işlem gerçekleştirmiş. 0.42 dolar da fee ödemiş. Hızlı bir şekilde bir cüzdanın gerçekleştirdiği, gerçekleşmiş bir işlemi ve gerçekleşmemiş bir işlemi incelemiş olduk arkadaşlar. Buraya az önce biz bir cüzdan adresi yapıştırdık ve cüzdanın gerçekleştirdiği hareketleri izledik. Dilersek buraya biz bir token'ın kontrat adresini yapıştırıp oradaki hareketlerin hepsini de aynı şekilde izleyebiliriz. Bir token'ın kontrat adresine gelip buraya yapıştıracağız şimdi. Ben bilindik bir token hemen PancakeSwap token kontrat adresini CoinMarketCap'ten alıyorum. Şurada geçen diğer videoda zaten bunu konuşmuştuk. Şuradan aldım. Getirdim buraya. Yapıştırdım. Burada arkadaşlar hemen PancakeSwap token yazan yere bastım. Bu sayfaya geldiğimizde arkadaşlar toplam holder sayısını, yani bu token ne kadar adresin tuttuğunu görebiliyoruz. Toplam üretilen token sayısını görebiliyoruz. İşte kontrakt adresi tekrar var. Resmi sitesi yazıyor. Burada sosyal profiller var. Yani işte Telegram, Discord filan hepsini buradan görebiliyoruz. Şöyle aşağı geldiğimiz zaman son gerçekleşen transferleri falan burada görüyoruz. Holders'lar yani şu an token'ı tutan cüzdanları görebiliyoruz burada. Şöyle bir bakalım mesela.
Şu en başta gördüğünüz adres burn adresi. Bakın, 0x00 ile başlıyor. Şöyle bitiyor. Şimdiye kadar yakılan cake'leri gösteriyor bu bize. İşte başında bir sayfa gibi bir şey görüyorsanız bunlar kontraktır. İşte Binance'daki şu an olan cake sayısını falan gösteriyor. İşte aşağı inelim. Mesela 45 numaradaki cüzdanın işte elinde ne kadar cake olduğunu, bunun toplam dolaşımdaki ya da daha doğrusu toplam token arzının yüzde kaçına denk geldiğini, şu tarafta da dolar bazında değerini görebiliyoruz. Şuradan arkadaşlar bastığımız zaman bu bahsettiğimiz adresin ne kadar token tuttuğunu, ne ara yükseldiğini falan hepsini böyle bu şekilde izleyebiliyoruz analitik kısmından. Şu cüzdan adresi için mesela şu cüzdana bir daha bakalım. Cüzdanda 2 milyonluk bir 1 milyonu bunun cake'miş işte. Bakalım başka neler varmış. Coin 98, Travala, işte bir şeyler bir şeyler. Kısacası takip ettiğiniz, yatırım yaptığınız coin ya da token'ın balinalarını, en çok elinde coin ya da token tutan adresin hareketlerini istediğiniz zaman takip edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle BscScan, BscScan üzerinden cüzdanımıza nasıl bakacağımızı ya da bir cüzdanımızı takip edeceğimizi, bir yatırım yaptığımız bir token'daki cüzdanların nasıl hareket ettiğini kontrol edebileceğimizi öğrendik. Text Hash üzerinden işlemimizin gerçekleşip gerçekleşmediğini, kaç dakika önce gerçekleştiğini, bu detaylara bakabildiğimizi öğrendik. Şimdilik bizden bu kadar. Kokopelli YouTube kanalına abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Teşekkür ederiz.